Arkadaşlar bugün bugün burada
Arkadaşlar ne yapıyoruz anne?
Herkese merhaba arkadaşlar.
sadece öğreniyoruz.
Bugün Ege'ye gelen doğum gününde, yani gerçi şöyle anlatayım.
Ay benim de
Ezgi'nin doğum gününde hediye gelmişti. Ezgi'yi alırken Ege'yi de almış halası.
Evet.
Şimdi gösterelim mi? İlk önce bir kutuyu kapat da bir gösterelim Ege. Evet arkadaşlar, şu şekilde manyetik tablet alfabe seti.
Bir çantama bakın.
Bu da Ezgi'nin çantası. Ben bunu size göstermek
Karpuzlu.
Karpuzluk çantası.
istiyorum. Bu şekilde üç yaş ve üzeri doksan yedi parça arkadaşlar.
Bu da çanta.
İçinde meyveler var. Ee, bir de harfler var. Şimdi bunları,
Bir de aslan hayvanlar var.
Bir de boya var.
evet.
Kalemlik var.
Hayvanlar var.
Şimdi evet, bir tane de kalem var. Bir de burası yazı tahtası. Ezgi yaz bakalım tahtaya. Yaz bakalım nasıl yazıyorsun. Evet, şimdi sil bakalım. Nasıl siliyorduk? Ucunu da gösterelim. Evet, sildik. Şimdi bunların bugünkü bugünkü videomuz ne biliyor musunuz çocuklar?
Kapat. Eli kurumasın, kapat. Eli kurumasın, kapat ya kapat.
Tamam, bir dakika. Ege, bugünkü videomuz ne biliyor musun? Buradaki meyveleri bulup isimlerin yanına yazmak, tamam mı? Hazır mıyız?
Ha,
Başlayalım mı?
İsimleri, isimleri yazacağım mı?
evet. Anne.
Evet, isimleri yazacağız beraber.
Anne bir de bu var.
Haydi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şimdi şu tahtamı ilk önce şunu boşaltalım mı? Şu, şu şekilde boşaltalım.
Tamam. Aa, fil.
Evet, şimdi fili bulduysan filin ismini yazacağız.
On.
Ben yapmayacağım.
Tamam, şimdi kalemle işimiz yok bizim Ezgi, tamam mı? Arkadaşlar bu tahta böyle bu şekilde. Şunları da şuradan şöyle takıyoruz. Takamadım. Hı, taktım.
Hayır anne, oraya takılmıyor.
Tamam. Şu tahtayı güzelce bir silelim ya. Kalemin şeyi nerede? Ucu nerede? Heh, burada.
Uyucu.
Tamam. Şu tahtamızı şu şekilde silelim. Ezgi, boyama yapmayacağız şimdilik.
Bir böyle şeyimiz var.
Pan.
Onu
Böyle bir
Evet.
son yapacağız.
golem gibi
Bir böyle
Hadi şunu kapat
pandamız var.
aslan var, aslanı seviyor.
bakalım. Sen şunu bir kapat kapağını. Hı.
Kurumaz. Bir tane panda gibi bir şey var.
Hadi. Siz de hayvanları, nesneleri bulun bakalım.
Golem gibi panda var.
Hadi bulun şunlardan. Bunlardan bulun.
Nerede?
Şunları bul şöyle. Şu şekilde.
Aha.
Evet, bul onları. Ben de şurada harfleri ayırayım.
Aha. Aha. Aha.
Tamam, siz bulun koyun oraya.
Aha. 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 Aha.
Şöyle harfleri de ben döndüreyim.
Var.
Başka var mı?
Başka var.
Bakalım şöyle bir var mı yok mu?
Var var.
Arkadaşlar biz bunu
Görmüyor musun?
Tamam.
e, tatlı için kullanıyoruz. Ben tatlı istediğim için bunu aldılar.
Başka yok yok.
Yok mu başka?
Bunu yapabilirim ama böyle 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 yapıyorum.
Yok. Ha, dur anne, burada neyim var mı?
Bunu yapın.
Tamam. Evet çocuklar, buradan hangisinden başlayalım?
Hmm, fili.
Fili.
Fil neredeydi? Fili bulun bakalım.
Aha.
Evet, şöyle fili de gösterelim arkadaşlara.
Onu ben yapmayacağım.
Bakın filimiz de ay şurada, filimiz de burada.
Filin ismini bulacağız.
Şimdi buraya filimizi koyduk. Filin ismini yazacağız, tamam mı?
Ben yapmam.
İlk önce F harfi şu şekilde.
Bu harfi.
Sonra İ harfi şöyle.
Tamam abi şimdi yapacağız.
Şu harfi.
Bir de L harfi, fil. Bak fil oldu mu?
Vallahi.
Evet, şöyle düzeltelim. Hı. Evet arkadaşlar, filimizi yaptık.
Dedi şunlar var. Şunlar.
Bak şöyle göstereyim arkadaşlara filimizi. Şu şekilde filimiz. Şimdi filimizi yaptık değil mi? Sıra hangi hayvanda olsun?
Fili. Tavşan.
Fil, bo fil boyayacaktık.
Tavşan.
Filimizi oraya koydum.
Ama boyayacağız.
Harflerimizi alıyorum. Şimdi, hayır boyamak yok. Hangisini yapalım?
Bunu.
Anne ama boyayalım.
Tavşan.
Anne boyayalım.
Tavşan. Arkadaşlara gösterelim tavşanımızı. Arkadaşlar tavşanımız burada.
Anne, anne ben boyayalım.
Hayır boyama yok. Şimdi şu tavşanımızı koyduk buraya. Tavşana bir dakika Ezgi. Tavşanın ismini yazalım.
İsmi. Ya ismi.
<clears throat> Hayır.
Hadi.
Hayır bak şey harfi varmış.
Evet.
Evet. T harfini bulacağız. Ezgi bir dakika kızım.
Bir tane daha var.
Anne boyarım.
Şundan.
Hayır bu olmaz.
Niye?
Bana T harfini bulman lazım.
T
T.
Tabii.
harfi.
T. T. T harfin yok mu ya? Kaybettiniz yoksa? Evet buldum. Hı. Şimdi T. Ezgi bir dakika. A. V harfi lazım. Evet.
A.
V harfi. Tav. Aa bak şurada büyük V herhalde. Evet. Şimdi tav. Şan olacak.
Bu.
A harfi bulmamız lazım. A. A. A harfi.
A harfi.
A. A. Şu A'yı kullanacağım. Küçük A. Tavşan olması lazım. N harfi. N. N, N.
Aha.
Bu değil de bunun başka türlü olanı var ya. N harfi. Hayır o da değil.
Aha.
Hayır o E harfi. Ha şurada. Tavşan. Bulduk tavşanı. Şöyle birleştirelim.
Tavşan değil ki.
Hı. Tavşan yazdık. Evet.
Evet, bu da.
Tavşanımızı yazdık. Şimdi hangisinin hayvanı yapalım veya hangi meyveyi sebzeyi yapalım? Şu, şunları alalım buradan.
Hmm, bunu ördek. Bu yapalım. Ha, hayır, o değil, lastikler için yapalım.
Evet. Hadi devam ediyoruz. Şimdi hangisini yapalım?
Hmm, bu.
Hayır, buradan seçiyoruz.
Hayır, lastik lastik.
Lastik mi yapalım? İlk önce kolaylardan başlasaydık Ege ya.
Kolay başlayalım ya.
Muz.
Muzdan başlayalım. Evet. Muzumuzu koyduk buraya.
Hayır, diziyoruz böyle.
Tamam, hayır. İlk önce muzumuzu koyuyoruz ve ismini yazıyoruz.
Anne, anne muz bir tane bunu yapalım.
Şimdi şimdi bana M harfini bulun.
Bunu.
M harfi.
Hadi o böyle duracak.
Anneciğim oraya değil ya. Yok.
Niye?
Böyle bir ismi yazdıktan sonra, ismi yazdıktan sonra koyacağız oraya.
Siyah siyah. Ona böyle olur.
M harfini bul Ezgi bana.
Al.
M harfi. M, M. Heh. <coughs> U harfini bulun.
U.
O Ü. Hı, U burada bak. Z harfini bul. Z.
Z.
Hayır, onlar değil.
Bu.
Hayır, Z şöyle şu şekilde Z harfi olması lazım. Heh, buldum. Muz. Evet, muzu da yaptık. Şöyle gösterelim arkadaşlara. Muzu da yaptık.
Anne böyleydi ya.
Şimdi muz bitti. Şimdi hangisini yapalım?
Hı, bu. Hayır o değil.
O ne?
Bunu yapalım.
Bunu yapalım.
Bunu. Ha, bu. Bunu yapalım.
Bu ne? Reçel. Reçel yazacağız şimdi Ezgi. Şimdi R harfini buluyorsun. R.
R.
Hayır, R, R. Reçel. Şöyle bir bakalım. Sen kalksana, göremiyorum Ezgi.
Aha aha.
Hayır. Bakayım. Evet, bunu kullanacağım. <clears throat>
Bunu kullan gel. Hayır o değil.
Bu M harfi. Hayır, reçel olması lazım.
R.
E'yi buldum.
Al.
Hayır, o da değil.
Al. Ha bu bu.
Hayır, o da değil.
Bu.
Şimdi L harfi, ha, şu L'yi de buldum.
Ah bu bu.
Bir tane de E'yi.
Bir tane şey S.
Şunun, şunun altı olan bir tane Ç harfi var ya, o lazım bana. Reçel. Yok mu onda?
Aha.
Hayır, o da değil Ege. Şu şuranın. Şöyle bir kalk bakayım, var mı altında? Yok. Tamam, bunu kullanacağım o zaman. Kullanıyorum. Ay, R'yi bulmadım.
Aa.
Dur dur, R'yi bulmadım ben. R harfi.
R.
Hayır, R, R. R.
Ne nasıl?
R harfi. Şu P'nin bir tane de altında olan var ya, R harfi. Niye göremiyorum ben?
He anne böyle. Ha bak böyle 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 mi?
Heh, buldum. Hı.
Bakayım.
Şimdi
Anne işte burada da var.
R. Aa, Ç bendeymiş zaten. Reçel yazıyoruz. Heh. Bunun adı reçel. Tamam mı?
Ama ben de oynamayacağım.
Tamam. Bak şöyle arkadaşlara da gösterelim.
Anne ben de oynamam.
Bunun adı reçel. Tamam Ezgi, sen oynamayabilirsin.
Ben oynayayım.
Git o zaman.
Ben sadece size bakacağım.
Şimdi Ege, hangisinden başlayalım?
Yumuz. Nerede yumuz yumuz? Yumuz.
Ee, üzümden baş.
Aa yumuz yumuz.
Yunus. Balık bu ama.
Balık balık.
Balık.
Balık yumuzu. Yumuz ama.
Şimdi B harfini bulalım. B harfi.
F.
B, B. Heh.
B B.
Hı, dur şimdi.
Ay ben de onu diyordum.
Hı. A'yı da bulalım. A'yı bul bakalım Ege.
A.
Hani. Heh.
Bu V'ye benziyor. Ege, A'ya da değil bu. A böyle mi olurdu?
Aha.
Allah Allah, böyle miydi A'sı bunun? Küçük harflerle yazayım olmadı.
Evet. Ha?
Küçük harflerle yazalım. Şimdi Ba, L harfini bulduk.
B.
Balık o değil.
Ş.
K, K, K harfi.
K mi? K.
K, K. Heh, buldum ben.
Ay, K o muydu ya?
Balık. Heh, gördün mü? Balık. Bak arkadaşları da gösterelim. Balık.
Hayır anne, yumuz yumuz. Yumuz balığı.
Tamam, Yunus balığı. Şimdi sıradaki hangisi olsun Ege?
Panda.
Bu.
Panda panda.
Panda mı olsun? Hı.
Çilek.
Şimdi P'yi bulduk.
Çilek.
Tamam, çileği yapacağım. Dur.
Önce bu.
A'yı bulalım. Panda.
Panda.
Aa, aa.
Panda var ya.
A burada.
Şey burada.
Pan.
Ç.
Şunun kısa olanı vardı ya, N harfi vardı ya, onu bulun bana. Ha, buldum. Pan.
Hmm.
Da. Aa, şurada bir tane daha vardı. Bir dakika bakayım şöyle bir.
Aha.
A harfi bulmamız lazım. A, A.
A yok ki başka.
Nasıl yok? Var.
Aha.
Heh, tamam. Panda. Gördün mü? Şöyle arkadaşlara da gösterelim pandayı. Şimdi ne yapalım? Buradan seçelim mi? Evet, devam ediyoruz. Şimdi hangisini yapıyoruz? Kule.
İnşaat.
Kule.
Ama inşaattı.
Tamam, inşaat ama kule.
Abi niye öyle diyorsun?
Şimdi K'yi bulalım.
Ay. Hmm.
K neredeydi?
Ya.
Burada.
Kim?
K, küçük K de oradaymış. Evet. Şimdi Q, L'yi bul.
Ay küçük E.
L, L, L. Kule. E'yi de bulalım.
L.
E, E, E. E nerede?
E mi? Aha.
Evet, E'yi de bul. E nerede?
Buldum buldum.
E, E, E harfi.
E ha.
Dur, M'ye de benziyor.
E A.
E'ye de benziyor. Hayır, bu değil ya. E harfi nerede? E, E, E.
E harfi.
Evet.
Arkadaşlar şimdi aha.
Evet, buldum. Hı. Kule.
Kalbim.
Evet.
Ya ben de ona gösterdim.
Hı. Evet arkadaşlar, kulemizi de yaptık.
Anne nasıl olmuş bu?
Şimdi bir tane daha yapalım mı? Bir tane daha yapalım ve bitirelim mi?
Şimdi lastik olsun.
Tamam, lastiği yapalım.
Ha çilek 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 bir de.
Israr etti.
Ay bak bunlar bunlar bitsin ya bitsin.
Evet arkadaşlar, lastikle devam ediyoruz. Şimdi L harfini bul.
L harfi.
L, L, L.
L bu mu?
<clears throat> Hayır.
Aha aha. Yeşil.
Hayır, o da değil. Şimdi A'yı buldum. Hayır, o da değil.
Bu da değil. Burada da A var.
Şimdi hay, ee, şimdi İ'yi de buldum.
Büyük A mı?
S'yi de buldum. T'yi de buldum. A'yı bulmam lazım. Tamam. L harfim yok. L harfi L, L, L.
Az önce buluyoruz. Nerede şey yapıyoruz ya?
Anne buna gerek yok. Anne buna gerek yoktu.
Nerede acaba L harfi?
Aha.
L, L.
Aha.
Hay ha buldum. Şimdi lastiği yazalım. Şu tavşanı da şöyle koyalım.
Minnacık bir şey buldum.
Anne bu ne?
Dur. Hayır o değil. Bir dakika. Şimdi lastik yazalım.
İnşaat. İnşaatı ben görmedim.
Lastik. K harfi neredeydi? Ezgi'de. Heh. Lastiği de yazdık. Şöyle göstereyim.
Şimdi
Son olarak reçeli de yapalım da sonra bitirelim hadi.
yani hepsini bitirelim mi?
Hepsi çok uzun sürüyor. Reçel nerede reçel? Hı. Hayır reçel ya. Çilek miydi senin getirdiğin? Bu muydu senin getirdiğin?
Evet, benim de.
Tamam çileği yapalım. <coughs>
Şimdi yaptık.
Yani şu kadar yapsak yeter.
Çilek. Şimdi çi. L harfi neredeydi?
A, L, L.
E, L'yi de bul. Hayır L, L.
L, L,
Bu mu?
Hayır o değil.
L.
Bu da L'ye de benzemiyor ki. Gerçi L bu herhalde. Heh, buldum dur. Buldum buldum. Çilek. Hı.
Çilek.
Evet.
Anne ya ben de bunu gösterdim.
Çilek. Çileğimizi de yazdık. Bitirelim mi artık?
Abi.
Bitirelim.
Bitirelim mi Ege? Ne yapalım?
Ben bir tane bir tane daha yapalım.
Tamam son bir tane daha yapalım hadi.
Bu.
Hangisi olsun?
Bu. Ha bu olacak bu bu.
Bu neymiş?
Bu. Ağaç.
Da.
Ağaç daha mı?
Da. Da bunun adı.
Daha nasıl yapacağız?
Heh. D'yi buldum. A'yı, yumuşak G'yi buldum.
Bunları yaptıklarımızı yaptık.
A'yı bulacağım şimdi. A nerede? A, A.
A mı?
Evet.
Hmm.
Bana A'yı bulmam lazım. Hepsi buradayken nereye kayboluyor bir anda?
Aha! A benzemiyor ama A değil.
Küçük A olsun o zaman. Ah buldum A'yı. Hı.
Kırmızı mı?
Evet. Da.
Ne?
Hı. Evet. Da'mızı da yaptık.
Bunlarla şimdi.
Tamam hadi yeter bu kadar.
Ha bir tane yapalım.
Bitirelim hadi.
Bir tane daha yapalım.
Tamam bu son olsun. Hadi.
Bu. Anne bunlar.
Şimdi ne olsun? Hayır havuç.
Bir tane seçin. Bu sefer Ezgi seçsin.
Ne?
Ezgi seçsin. Bu neymiş?
Limon.
Limon.
Limon mu? Limon niye yapıyoruz?
Evet.
Limon sevmem ki.
<laughs> İlla sevmem mi lazım?
Ben limon severim.
Hadi bakalım. L'yi bulun. İ'yi bulun.
L. Ha nerede nerede? Hmm. L. Hayır o değil.
Hayır.
Ay hayır. L L. Hayır.
Hayır o K. Tamam. M'yi buldum. L'yi buldum. Buldum ben.
Aha, A.
Bak bak buldum. Hayır. L, I, A olmaz.
Bu L mi?
Evet. Limon.
O'yu da buldum.
A.
Hayır, o değil.
Bu bu. Bu da olacak.
Limon. Şöyle göstereyim arkadaşlara. Gerçi O bu değilmiş. Bir dakika. Şuymuş O.
Arkadaşlar şimdi bitiriyoruz videoyu.
Tamam, alalım bunu.
Olacak.
Evet arkadaşlar, limonumuzu da yaptık. Yeterli değil mi bu kadar?
Evet.
Tamam mı? Evet, şimdi telefonu elime aldım arkadaşlar. Limonu da gösterdim. Burada daha çok var. Sıkılırsınız diye burada kesmek zorunda kaldım. Hadi arkadaşlar veda edelim.
Kanalıma olmayı, yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.